Hulusi, Hulusi, sana çikolata aldım. İstiyor musun?
Evet. Ya ver. Ya ver.
Vermeyeceğim. Çünkü niye vermiyorum biliyor musun?
Niye?
Çünkü seninle oyun oynayacağız.
Ne oyunu?
Geceler. Kazanırsan bu çikolatalar senin olacak. Hadi dizelim yastıkları.
Tamam.
Evet. Şimdi yastıkları dizdik. Hadi başlayalım. Hadi başla bakalım.
Aa!
Aa, yenildim. Sana çikolatalı vermeyecektim zaten.
Ya anne! Anne! Anne!
Ben geçtim.
Anne! Anne!
Ne oluyor Hulusi? Ne oldu anneciğim?
Kral Şakir bana çikolataları vermiyor.
Aa Kral Şakir sen mi geldin? Ne yapıyorsunuz burada böyle?
Parkur yaptık, yandı. Vermeyeceğim ama yandığı için.
Aa Kral Şakir neden böyle yapıyorsun Hulusi? Neden ağlattın? Gel anneciğim. Ne oldu? Düştün mü?
Bana ne?
Vallahi
Çikolataları vermiyor mu sana? Aa Kral Şakir ver hadi çikolataları.
Bana ne?
Ama bana getirdiydi.
Aa Hulusi'ye getirmişsin.
Ama yandı. Söz verdim ya. Sen vermeyeceğim dedim.
Gel ben yapayım.
Hayır.
Tamam Hulusi ağlama anneciğim, tamam. Tamam ben onları alacağım. Hayır durun, kavga etmeyin. Kral Şakir ver hadi Hulusi'ye çikolatalar.
Ya vermeyeyim.
Durun o zaman, durun, aklıma bir fikir geldi.
Ne ki?
Aklıma çok güzel bir oyun geldi.
Ne oyun?
Parkur oyunu. Evet, parkurumuzu hazırladık. Hazır mısınız peki?
Evet.
Evet.
Başlayın o zaman. Hadi bakalım, hadi hadi. Kral Şakir bir tane attı. Hulusi hiç atamadı. Hadi toplayın tekrardan. Hulusi ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun? Hadi bakalım çikolatayı kim kazanacak? Oo, Kral Şakir iki tane attı.
Üç.
Üç tane mi? İki tane mi kaldı Kral Şakir?
Bir tane daha.
Hadi, hadi Hulusi. Hadi Hulusi. Aa, Hulusi yapamıyor. Hadi anneciğim. Kral Şakir'in bir tane kaldı. Atarsa kazanır. Hadi Hulusi.
Kral Şakir son bir tane. Hulusi bir tane attı. Hadi bakalım hadi. Bakalım kim kazanacak? Kral Şakir atarsa kazanır. Evet, Hulusi'nin iki tane oldu. Evet, Kral Şakir kazandı. <laughs> Aferin Kral Şakir.
Ya anne sana bir şey söyleyeyim.
Hulusi iki tane attı sadece. Ay Hulusi sinirlendi. Hulusi ağlama. Çikolataları Kral Şakir kazandı. Haksızlık yapma. Al bakalım Kral Şakir.
Ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Hulusi küstü, kapıyı kapattı. Hadi Kral Şakir sen de güle güle. Oyunu kazandın, hak ettin. Hadi bakalım. Rengarenk jellerim var. Kimler istiyor? Burada yeşil jelim var. Sarı jelim var. Mavi jelim var. Kırmızı jelim var. Kimler istiyor? Kimler istiyor? Hadi bakalım.
Ben, ben istiyorum.
Fatma, hangi renk istiyorsun?
Yeşil,
O zaman renk şarkısını söyle. Jeli kazan.
yeşilce, yeşilce neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Al bakalım. Hadi Fatma yiyebilirsin. Oo, Fatma yedi. Ne oluyor Fatma? Fatma. Ay Fatma ne oldu sana? Aa, Hulk'a dönüşmüş Fatma. Ne yaptın Fatma? Hii, İnanmıyorum. Jeli yedi, Hulk oldu. Aa, ne yaptın? Aa, Fatma Hulk'a dönüştü ya. Hadi bay bay. Evet, üç tane jelim kaldı. Kimler istiyor bu jelleri?
Ben.
Ah, Hulusi geldi. Hangisini istiyorsun Hulusi?
Mavi.
Mavi. Renk şarkısını söyle, jeli kazan.
Mavi jel, mavi jel, neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hadi yiyebilirsin. Hadi Hulusi yiyebilirsin. Hulusi yedi. Hulusi ne oluyor Hulusi? Aa, Hulusi'ye de bir şeyler oluyor. Aa, Hulusi Batman'e dönüştün. İnanmıyorum ya, bunlar sihirli miydi? Hii, yiyen kahramanlara dönüşüyor. Hulusi de Batman'e dönüştü. Bay bay Batman. Son iki tane jelim kaldı. Kırmızı jel ve sarı jelim kaldı. Kimler istiyormuş bunları? Bakalım kim geliyor? Ya yine Hulk geldi. Aa, Hulk ne istiyorsun sen bakalım yine? Kırmızı jel. Renk şarkısını söyle. Jeli kazan. Hadi bakalım.
Kırmızı yer, kırmızı yer, neredesin?
Neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Al bakalım. Hadi ye bakalım Hulk. Evet, Hulk da yedi. Ah, ne oldu Hulk? Ah, Hulk'a bir şeyler oluyor. Aa, örümcek adama dönüştü. Hii, İnanmıyorum ya. Ya bunları yiyen kahramanlara dönüşüyor. Ah, hadi gidiyor musun? O zaman bay bay. Hadi git. Hadi bakalım. Ah, gitti. Son bir tane kaldı. Bir tane jelim kaldı. Sarı jelim. Acaba bunu kim alacak?
Ben.
Aa, Batman. Batman sen yemiştin. Neden geldin yine?
İşte.
O zaman renk şarkısını söyle. Jeli kazan.
Sarı jel, sarı jel, neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Al bakalım, kazandın. Hadi Batman ye bakalım.
Oh.
Batman yesin bakalım. Neye dönüşecek? Ne oluyor Batman? Batman'e bir şeyler oluyor yine. Aa, Hello Neighbor'a dönüştü. İnanmıyorum. Jeli yiyenler kahramanlara dönüştü. Hii, nereye gidiyorsun Hello Neighbor? Ah, Hello Neighbor gidiyor. Gitti. Evet, hiç jelim kalmadı. Hii, bana hiç jel kalmadı ya. Hepsini yediler, şuna bakar mısın? Çöplerini de buraya attılar.